Futbol topları, numaralarına göre boyut, ağırlık ve kullanım amacına göre farklılık gösterir. İşte futbol toplarının standart ölçüleri. Resmi maç topu olan beş numara futbol topu profesyonel ve amatör maçlarda kullanılır. Çapı altmış sekiz yetmiş santimetre. Ağırlığı dört yüz on dört yüz elli gram. Kullanıcı yaşı ise on iki yaş ve üzeridir. dört numara futbol topu. Gençler kategorilerinde ve antrenmanlarda kullanılır. Çapı altmış üç nokta beş altmış altı santimetre. Ağırlığı üç yüz elli üç yüz doksan gram. Kullanıcı yaşı ise sekiz on iki yaş aralığıdır. üç numara futbol topu. Çocuklar ve başlangıç seviyesindeki oyuncular içindir. Çapı elli sekiz nokta beş altmış bir santimetre. Ağırlığı üç yüz üç yüz yirmi gram. Kullanıcı yaşı ise sekiz yaş ve altıdır. iki numara ve bir numara futbol topları. Kullanım amacı genellikle promosyon veya eğlence amaçlıdır. iki numara çapı elli üç elli altı santim. bir numara çapı ise kırk altı elli bir santimdir. Ağırlıkları ise yaklaşık iki yüz iki yüz seksen gram aralığındadır. Bu ölçüler, Uluslararası Futbol Federasyonu olan FIFA tarafından belirlenen standartlara dayanır ve futbol maçları için uygun top seçimini sağlamak amacıyla kullanılır. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.